Herkese Kaliforniya San Diego'dan selamlar. Meşhur gün geldi. 7 Ekim 2020. Ne gün bugün? Green Card başvuruların başladığı tarih. Ve bugün itibariyle site açıldı. Artık başvurular yapılabiliyor. Şimdi çok lafı uzatmadan Green Card başvurusu resmi siteden nasıl yapılır onu göstereceğim. Ondan önce çok kısa bir bilgi vermek istiyorum. Bu çok önemli. Bugün siteyi ararken Google'da arattım aslında direkt linkten girmeden ve belli başlı bazı siteler çıktı. Çok resmi gibi gözüken siteler. Bu sitelere girdiğinizde Green Card başvurusunun yapılacağı söyleniyor. Sanki böyle bir Amerikan resmi sitesiymiş gibi. Ama aslında o resmi bir site değil. Sizden bilgiler isteniyor ve bilgiler istendikten sonra da eğer girerseniz, devam ederseniz sizden bir ücret talep ediliyor. Artık bilmiyorum gerçekten gerçek bir site mi yoksa tamamen dolandırma üzerine mi yapılmış siteler. Kesinlikle bunlara yönelmenizi tavsiye etmem. Zaten ücretsiz başvuru yapabiliyorsunuz. Her ne kadar bazı aracı firmalar varsa da en azından aracı firmanın bunu söylüyor olması lazım. Bakın bu arkadaş ücretsiz ama biz hani formu sizin adınıza doldururuz. Onun karşısında ufak bir ücret alırız diye. Ama bunu yapmanıza hiç gerek yok. Çünkü şimdi adım adım göstereceğim size. DV-2022 Green Card çekilişini beraber yapacağız. Evet, sitemiz bu. Görüyorsunuz ilk olarak talimatlar kısmı var. Buradan buna tıklarsanız buradan size talimatların olduğu bölgeye götürecektir. PDF şeklinde burada görebilirsiniz. Ama bunları üzerinden geçmeyeceğiz. Zaten burada yapmamızın amacı siz bunları okumayın. Ben zaten sizi doğru bir şekilde yönlendireceğim. Bakalım bu sene bu video ile birlikte kimler başvuru yapacak ve kimler kazanacak. Umarım size bol şans getirir. O zaman devam edelim. Burada ne var? Burada foto örnekleri var. Onunla da ilgili ayrı bilgi vereceğim size. Hadi gelin başlayalım. Buradan Begin Entry diyerek başlıyoruz. Burada bu kodu girmenizi isteyecek. Bu da bir aslında güvenlik amaçlı. Evet, kodumuzu girdik. Evet, ilk başta soy isimle başlayalım. Ben bunları şu anda gerçek bir herhangi bir başvuru yapmayacağım. O yüzden bu tamamen öyle kafadan atma isimler ve bilgiler olacak. Soy isim olarak hadi Gece girelim. İlk isim olarak da ne girelim? Masa girelim. <laughs> Masa diye bir isim yoktu zaten herhalde. Orta isime de burada orta isim yok diye seçiyoruz. Bu kısımda, ikinci kısımda erkek mi kadın mı olarak seçiyoruz. Hadi gelin ilkini erkek seçelim. Doğum tarihinde ay, gün ve yıl olacak şekilde. Aya gelin Haziran diyelim 06, güne de 21 diyelim. Yıla da 1993 diyelim.
Evet, burası dördüncü kısımda nerede doğdun? Doğduğun şehir. Burada bazen kafa karışabiliyor ama gördüğünüz üzere burada district, country, province ve state olarak girmeyin demiş. Birth city. Nerede? İzmir'de mi doğdun? İzmir'de doğdun. Şimdi bazen ilçe il karışabiliyor. Şimdi ülkeden ülkeye bu çok değiştiği için genel olarak yazılmış. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Sizin nüfus cüzdanınızda ne geçiyorsa, ilçe olarak geçiyorsa ilçe olarak, il olarak geçiyorsa il olarak yazabilirsiniz. İzmir olarak girelim mesela. Bu arada dikkat ettiyseniz İngilizce karakter kullanıyorum. Türkçe karakter kullanmayın. Bu şekilde büyük harf veya küçük harf kullanabilirsiniz. Beşinci bölgeye geldik. Doğduğunuz ülke. Türkiye olarak giriyoruz. Doğduğumuz ülke. Altıncı kısımda şimdi her ülkeden bir kez vatandaşlar bu yarışmaya katılamıyor. <laughs> Yani bu çekilişe katılamıyorlar. O yüzden burada yes ve no seçeneği var. Ama Türkiye bu listenin içinde olduğu için bu yes seçili olacak. Ne durumu olabilir? Siz Çin'de doğmuşsunuzdur ama eşinizden dolayı Türk vatandaşısınızdır. Ve bundan dolayı da hani no deyip buradan başka bir ülkeyi seçebilirsiniz ama bizim için şu anda durum çoğunlukla herhalde Türkiye olacaktır. O yüzden bunu direkt yes olarak bırakıyoruz. Geldik pasaport kısmına. Bu eskiden yoktu biliyorsunuz. Geçen sene başladı bu pasaport bilgilerinin istenmesi. Bu sene de zorunlu bir şekilde pasaport bilgileri isteniyor. O yüzden bunu girmek durumundasınız. Geçerli bir pasaportunuz olması durumunda. Bunun bu arada çok sorulan sorular arasında bu da vardı. Herhangi bir tarih bu durumda önemli değil. Yani pasaportunuz sizin bir ay sonra da bitiyor olabilir. 6 ay sonra da bitiyor olabilir. Burada önemli olan nokta şu anda, yani başvuru yaptınız. Şu anda 7 Ekim'de başvuru yapıyorsunuz. 7 Ekim'de geçerli bir pasaportunuzun olması gerektiğidir. Gelin soy isme. Soy isme ne demiştik? Gece Masa dedik. Burada soy isme Gece olarak giriyoruz yine. İlk isme Masa olarak giriyoruz. Middle name yok seçmiştik zaten. Yani burada biliyorsunuz hani olduğu şekilde girin diyor pasaporta. Benim mesela adım Ömür. Ben şu ana kadar Amerika'da bütün formlarda Omur olarak, yani İngilizce karakter olarak kullandım. O yüzden bu konuda herhangi bir derdiniz olmasın. İngilizce karakter olarak kullanmanız gerekiyor. Pasaportta ne yazarsa yazsın. Pasaport numarası artık bir numara uyduracağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 olarak girelim. Pasaport son kullanma tarihi. Son kullanma tarihi olarak da 06 diyelim ay olarak. Gün olarak 15 diyelim. Yıl olarak da 2022 olsun. Hadi.
Pasaportunuz nerede basıldı? Bu büyük bir çoğunlukla Türkiye olacaktır tahmin ediyorum. Hani yurt dışında eğer pasaport çıkardıysanız o yurt dışındaki ülkenin adını girmeniz durumunda. Şimdi şöyle bir durum var. Burada Passport Exemption diye geçen diye bir bölüm var. Bu bölümde çoğunlukla olmayacak bir durum bu. O yüzden yani pasaportunuz olması gerekiyor. Eğer bunu seçerseniz hani ben pasaport göstermek durumunda değilim diye bir seçenek çıkmış oluyor karşınıza. Ama bu hiç olası bir durum değil. Yani bunları es geçiyoruz o yüzden. Eğer aklınızda bununla ilgili takılan bir şey varsa sorabilirsiniz ama pasaport göstermeniz gerekiyor. Geldik 8 numaralı bölgeye, fotoğraf bölümüne. Şimdi bu bölümde şu linki tıklarsanız buradan belli başlı fotoğrafların hangi fotoğrafların olabileceğini, hangi fotoğrafların olamayacağını buradan görebilirsiniz. Şimdi ben bir fotoğraf evde çektim, kendim çektim. Bunun için de ayrı video yapacağım size. Hemen bununla birlikte hatta açıklamalar kısmına linkini koyarım. Evde fotoğraf çekip onu tamamen ücretsiz bir şekilde nasıl bilgisayarda Amerika'nın istediği boyutlarına getirebilirsiniz. Bu da açıklamalar kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Evet, dediğim gibi bunu evde çektim ben ve bu şekilde gayet gördüğünüz gibi standartlarda oldu. Şimdi 9. kısma adres giriyoruz. Burada bu A kısmında optional. Bu diyelim ki siz bir evde yaşıyorsunuz ve çoğunlukla postalar babanızın adına geliyor ve babanız daha biliniyor ve o yüzden babanızın ismini koyabilirsiniz. Ama çoğunlukla kendi isminiz olacağı için burayı boş bırakabilirsiniz. Adres kısmında yine bir şey uyduracağız. Mesela Atatürk Mahallesi diyelim. Türk Mahallesi, Sokak 17 diyelim. İkinci kısmı eğer varsa hani buraya sığdıramadığınız ikinci kısma doldurabilirsiniz. City Town diye geçen kısma ilçeyi girebilirsiniz. Diyelim ki Bornova. Ben Bornovalıyım. Şimdi bu kafa çok karışabiliyor. Mesela bir önceki videoda da ben yaptığımda aslında buraya il, buraya da ilçe dedim. Çünkü şimdi Amerika'da ilçe kavramı tam hani Türkiye ile aynı değil. Burada biliyorsunuz il var ve ilden sonra da eyalet geçiyor. Yani aslında buraya normalde il giriyorsunuz. Buraya da eyalet girmeniz lazım ama işte district, country, province, state olarak geçmiş. O yüzden hani biz de Türkiye'de nasıl ilk başta ilçeyi giriyoruz. Sonrasında da ili giriyoruz. O yüzden ili girebilirsiniz bu şekilde. Posta kodunu bilmiyorsanız buna no diyebilirsiniz. Biz direkt no diyelim ya da aksi takdirde bir posta kodu girebilirsiniz. Ülke olarak da Türkiye'yi seçiyoruz. Burası da şu anda yaşadığın ülke. Yani bununla birazcık aynı aslında. Yani bu adres büyük ihtimal yaşadığınız ülke olacak ama değişkenlik gösterebilir. Gelin burada da Türkiye'yi seçelim.
11 burada da ise telefon numarası girilmek durumunda ama telefon numarası optional diyor. Yani girmek durumunda değilsiniz. Bu tamamen size bağlı girip girmemeniz. Eğer girmek isterseniz bu bölgeye girebilirsiniz. Ama dediğim gibi kritik değil. O yüzden boş bırakıyorum. Evet, e-mail adresi önemli. Burada bu bayağı önemli. Doğru bir adres girmeniz gerekiyor. O yüzden gelin gece masa @gmail.com olarak girdik. Burada da teyidini istiyor. gmail.com. Şimdi geldik 13. kısma. Burası da bazen kafa karışabiliyor buralarda. Ortaokul ve ilkokul, primary school dediği şey. Yani lise ve altıysanız, mezunuysanız bunu seçmeniz. İkinci kısım, liseye başladınız ama mezun olmadınız. O zaman bunu seçiyorsunuz. Lise mezunuysanız üçüncü kısmı seçiyorsunuz. Zaten şöyle bir durum var. Green Card'a başvurabilmeniz için en az lise mezunu olmanız lazım. Eğer lise mezunu değilseniz bile son 5 sene içinde belli başlı dallarda 2 sene boyunca deneyiminiz olması lazım. Ama her meslek dalında olmuyor bu kesinlikle. Onu nereden bulabiliyorsunuz? Şurada bakın site var. Site linki. Buradan girdiğinizde bu kısımdan Job Family'ye tıklıyorsunuz. Oradan gittiğinizde de işte belli başlı meslek dalları var. Bu meslek dalları arasından gelin mesela bilgisayar ve matematik bölümünü seçelim. Bu bölümden herhangi birisini seçebilirsiniz. Mesela matematikçisinizdir belki. Buradan seçiyorsunuz. Burada Job Zone diye bir bölüm var gördüğünüz üzere. Bunu tıkladığınızda evet, buradan SVP puanının 7 ve üzeri olması lazım. Bakın bu 8 ve üzeri. Yani bu durumda siz eğer lise diplomanız yoksa bile bu alanda deneyiminiz varsa son 5 sene içinde 2 sene olacak şekilde başvuru yapabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi her bölümden yapamıyorsunuz. Ona dikkat etmeniz lazım. Evet, burayı kapatalım. Nerede kalmıştık? Evet, lise diploması varsa bunu seçiyoruz dedik. Vocational School meslek okulu diyor. Şimdi burada da kafa karışabiliyor. Şimdi meslek lisesi okuduysanız ben bunu seçmem mi lazım yoksa high school degree'yi seçmem mi lazım diye sorular geliyor. Şimdi buradaki kavram biraz farklı. Çünkü burada vocational school lisede olabiliyor, üniversitede olabiliyor. 2 senelik ön lisans aynı zamanda üniversite mezunu olarak geçebiliyor. Eğer meslek lisesi mezunuysanız high school seçebilirsiniz. Diyelim ki 2 senelik ön lisansınız var. Burada hem vocational school seçme ihtimaliniz var hem de university degree'yi seçebiliyorsunuz. Ama yani vocational school seçebilirsiniz. Sadece mesela some university courses var. Üniversite terk anlamına geliyor. Yani üniversiteye başlamışsınız ama diplomayı almadan ayrılmışsınız anlamına geliyor. O yüzden bunu Yani üniversitede okuyan arkadaşlar lise mezunu durumunu seçmek durumundalar. Burada da aynı şekilde devam ediyor. İşte master, yüksek lisansınız varsa, doktoranız varsa bu şekilde seçebiliyorsunuz. Gelin University Degree seçelim. Bu 14. bölümde bekarsanız unmarried. İkinci kısımda evli ama eşi green card sahibi değil, aynı zamanda Amerikan vatandaşı değilse bu da ikinciyi seçiyorsunuz. Bu durumda genelde çoğunluk herhalde bu olacağı için bunu seçelim. Üçüncü kısımda eğer eşiniz Amerikan vatandaşı veya green card sahibi ise üçü seçiyorsunuz. Dördüncü kısmında boşandıysanız bunu seçiyorsunuz. Beşinci kısmında ise dul olarak geçiyor aslında. Eşiniz vefat ettiyse bu kısmı seçiyorsunuz. Bu Türkiye'de var mı bilmiyorum ama burada geçerli bir durum. Kanuni bir şekilde ayrıldıysanız, yani hala evlisiniz ama kanuni bir şekilde ayrı olduysanız bunu seçiyorsunuz. Evet, 15. kısımda çocuk sayısı. Çocuk sayısına hadi 1 diyelim örnek olması açısından. Eğer çocuğunuz yoksa 0. Şimdi şöyle bir durum var. Burada sadece 25 yaş altı çocuklarınızı girmek durumundasınız. 25 yaş üstü çocuklarınızı girmiyorsunuz. Çünkü onlar Green Card'dan yararlanamayacaklar. Evet ve bunu da girdikten sonra devam tuşuna. Evet, görmüş olduğunuz üzere böyle bir hata aldık ve videoyu durdurdum, tekrar başlattım. Ne yaptım? Chrome'dan olabileceğini düşündüm bu hatanın. Google Chrome kullanıyordum. Onda böyle bir sorun yaşadı. Aynı bilgileri doldurup Microsoft Edge'de ve tekrardan ikinci sayfaya ulaştım bu şekilde. Ve şimdi burada da ikinci kısımda da ne giriyoruz? Eşinizin ismi soruluyor. Eşinizin soy ismine de yine tekrardan Gece olarak girelim. İlk ismi de ne olsun? Sehpa olsun o da. Sehpa diyelim. No middle name. Doğum tarihine ay, gün, yıl olacak şekilde gireceğiz. Ne yapacağız? Diyelim ki 05 diyelim. Mayıs olsun. 13. Yıl olarak da 1994 olsun. Female olarak seçtik. Kadın olarak. 14. kısımda eşinizin doğduğu şehir soruluyor. Buraya da tekrardan İzmir diyebiliriz. Hadi değişiklik olsun, olmadı. Ne diyelim? Aydın diyelim. Daha sonrasında bu 14G kısmında ise eşinizin doğduğu ülke soruluyor. Tekrardan buradan Türkiye'yi seçtik. 14. kısmında tekrar fotoğraf yükleyeceğiz. Artık buradan ben aynı fotoğrafı seçiyorum. Bu arada ilk başta fotoğrafta belki dedim isimden dolayı kaynaklanabilir diye düşündüm. O yüzden isimlerini değiştirdim. 1A şeklinde. Ama ondan dolayı büyük ihtimal kaynaklanmadı. Chrome'da çünkü aynı hatayı tekrardan alıyorum.
Tekrardan aynı fotoğrafı yüklüyorum. Kendimle evlenmiş gibi oldum <laughs> burada. Çocuğunuzun ismini giriyorsunuz. Yine soy isim. İlk isim olacak şekilde. İlk isimde ne olsun? Ne olsun? Ne seçelim? Hadi Dilek olsun. Dilek olarak seçtik. No middle name dedik. Doğum tarihine ise 03 12 diyelim ki 2019 olsun. Cinsiyetini yine erkek olarak seçtik. Burada çocuğunuzun doğduğu yer yine tekrar soruluyor. İzmir olarak seçelim. 15. kısımda ülke soruluyor bu sefer. Bunu da yine Türkiye olarak seçiyoruz. Çocuğunuzun doğduğu ülke. Fotoğraf olarak da yine aynı fotoğrafı kullanacağım. Ve buradan tekrar devam seçeneğiyle bir sonraki sayfaya ilerliyoruz. Buradaki bölümde tekrardan şöyle düzenli bir şekilde bakarak herhangi bir yanlış yaptınız mı yapmadınız diye buradan kontrol edebilirsiniz. Bu şekilde bütün bilgiler, girdiğiniz bilgiler mevcut. Şimdi eğer burada submit tuşuna basarsak ne olacak? Form gönderilmiş olacak ama ben herhangi bir hak yememek adına burada böyle bir submit tuşuna basıp ilerlemeyeceğim. Ama internetten bulup size şöyle gösterebilirim ki karşınıza şu şekilde bir sayfa çıkacak. Başarılı oldunuz diye ve bunu gördükten sonra başvuruyu tamamlamış olduğunuzu anlıyorsunuz. Şöyle bir durum var. Birden fazla kesinlikle başvuru yapmamanız gerekiyor. O yüzden mesela bir şey yanlış girdiğinizi düşündünüz. Tekrar aynı şekilde başvuru yaparsanız bu sefer geçerliliği kaybolacaktır. Şunu unutmayın. Belli başlı şeyler dışında yanlış girdiğiniz her şeyi sonradan görüşmede değiştirebilirsiniz. Yani isim, soy isim bunlar önemli şeyler. Bunlarda yanlış yapmamanız gerekiyor ama diyelim ki ili yanlış girdiniz, ilçeyi yanlış girdiniz. Bunlar çok kritik şeyler değil. O confirmation numarasını tutmanız gerekiyor. Bundan sonra ne yapacaksınız? Artık Mayıs'ı bekleyeceksiniz. Genelde Mayıs ayında açıklamalar gerçekleşiyor ve o açıklama sonrasında artık DS-260 formu. Onun için zaten daha zamanınız var. O zaman geldiğinde tekrar ayrı bir video yaparız. Tekrar açıklayıcı bir video. Dediğim gibi fotoğrafı evde çekme ile ilgili bir video hazırladım. O da açıklamalar kısmında bekliyor. Aynı zamanda bunların linklerini koydum. Hangi siteden başvuru yapılıyor, talimatların olduğu linki koydum. Açıklamalar kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Muhakkak atladığım bir şey vardır. Genel olarak her şeyin üzerinden geçmeye çalıştım. Biliyorsunuz zaten yorumlar kısmından olsun, Instagram'dan ulaştığınızda olsun genelde cevaplamaya çalışıyorum. Herkese bol şans diyelim. O zaman hafta sonu güzel bir video sizleri bekliyor olacak. O videoyla karşınızda olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.